Of.
Tarlama bak.
Ne güzel havuzuma gireyim bari. Of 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 of.
Oo, yeni bir zengin taşınmış. Gideyim de bir ziyaret edeyim.
Of be. Yemeğim var mıymış bakayım bu ocakta. Kim o?
Ben kö- e, komşu. Seninle tanışabilir miyim?
Tanıştığıma memnun oldum. Ne vuruyor? Ne oldu?
Ha, pardon. Şey, bana biraz e, hmm, yemek verebilir misin ya? Artık çürket, artık çürket yemekten.
Veremem.
Yani nereye kadar çürket yiye?
Veremem.
Niye?
Olmaz.
<laughs> Yapma, vurma.
Sen bana niye vuruyorsun?
Ha, ne olur ne olur.
Evime giremezsin. Çık.
Tamam ya.
Git. Git.
Bari Mahmut abi ziyaret edeyim. Bizim marketçi Mahmut abi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kolay gelsin Mahmut abi. Fiyatlar ne kadar? Hmm, ekmek iki zümrüt. Pasta beş zümrüt. Kurabiye üç zümrüt. Patates bir zümrüt. Benim hiç param yok ki bunları nasıl alabilirim?
Evimde de çok mobilya var ya.
Hmm. Son kez daha zenginden para isteyeceğim. Bakalım verecek mi? Şey...
Ne oldu yine?
Ya bana birkaç zümrüt verebilir misin?
Hayır, olmaz. Veremem.
Lütfen ama lütfen.
Ben sana vuruyor muyum?
Lütfen.
Hayır.
Çok açım.
Aç sen açsın bana de. E vuruyorsun ya.
Ya lütfen lütfen. Tarlamda çalışırım. Evini temizlerim. Hayır.
Hayır. Olmaz.
Ya lütfen ya. Birkaç zümrüt. Ya tamam gidiyorum ya.
Git. Git.
Öf öf.
Et. Evine bak şunun.
Ah.
Sinek girse ölür bayılır ya.
Ya git evimden.
Evine bak nelerim var.
Ya.
<laughs> Bu evde lan. Bok bok. Öf.
Of ya of.
Oh be, şundan kurtuldum.
Sen şeye git oğlum. Köye git köye.
Ne?
Kasabaya git. İş için. Ben de senin evini soyacağım bu arada.
Neyse işe gideyim bari.
Sanırım kasabaya gidiyor. Ben de hırsızlık planları başlatmam lazım.
Aha, üç tane golem var. Bunları kesmeyeceğim, kalsın.
Hmm, bu köye gitti sanırım.
Hmm.
Ben de.
Köylü abi bana bir iş verir misin? Tarla mı? Bir git lan, ben senden daha zenginim.
<clears throat> Sanırım bu görünüşe göre evde yok. Ben de artık hmm, bu bana zümrüt vermiyor ve açlıktan öleceğim. Bu durumda çalışabilecek iş de yok. Bu durumda artık onun evini soymaktan başka çarem yok. Hmm. Bakayım evde var mı? Yok gibi gözüküyor. Hemen gidip hırsız
Neyse köyü gezeyim bari.
anlamaması lazım. Hemen. Hmm. Oha, eve bak ne kadar güzel. Ama işimi hemen bitirmeliyim. Acaba nerede? Burada mı? Sanırım burası başka misafir odası.
Çok sıkıldım. Eve, eve geri mi dönsem acaba?
Hayır. Oo, buldum buldum buldum. Şöyle bir şey.
Neyse ya. Markete gidesim var ama neyse. Burada vardır market, bakayım. Ne yaptın? Ne yapmış?
Soy soy soy. Soy. Her şeyi al, her şeyi al.
Neyse ya, ben markete gideceğim. Bizim.
Çıkalım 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 çıkalım. Çabuk çabuk çabuk.
Of, ne güzel de deniz havası varmış burada ya.
Çıkamıyorum çıkamıyorum. Çabuk kaçmalıyım çabuk. Çabuk kaçmalıyım. Evet, evi soydum sonunda. O gelmeden bu eşyaları bir yere saklamalı. Hmm.
Mahmut abi. Dur, yanıma para almayı unutmuşum. Eve gideyim bari hemen.
Sandık nereye gitti?
Borcumu ödeyecektim de benim. Lan kim yaptı bunu?
Dur. Tamam.
Kim yaptı? Öf, paralarımı çalmışlar.
Kesin fakir yap.
Kesin var ya, o sabah gelen fakir yaptı bunu. Şimdi onun evine hesap sormaya gideceğim. Ve evini denetleyeceğim. Bakayım orada mıymış diye.
Hayır, zengin geliyor. <clears throat> Neyse, çaktırmamalıyım. Merhaba zengin.
Nereye koydum paralarımı? Çabuk söyle.
Bir yere koymadım. Yani ne oldu ki? Evini falan mı soydular yani?
Evet, sen mi soydun yoksa?
Hayır, benimle alakası yok.
Bak, sen soydun. Lan o elindeki zümrüt neydi?
Hayır, zümrüt değil de, zümrüt değil de.
<laughs>
Hayır, sakin ol, sakin ol.
Göster onu bana tekrar.
Açıklayabilirim. Hayır. Hayır. Ah. Yeniden çıkıyor. Nereden doğdum birader?
Öldürdüm onu.
Tamam, bu kadar yeter. Kapat.